Hayat bir yolculuktur. Ne demek istiyoruz hayat yolculuktur derken? Allah'ın verdiği doğarken doğal beyni, mind'ı yani, hayat yolculuğumuzda biz yaşayarak, dışarıdan etkileşimler içerisinde kalarak, bilgilenerek ne yaparız? Bu beyni zihne dönüştürürüz. Entellekte ederiz. Yani beşeri zihne dönüştürürüz. Doğal beyin beşeri zihne dönüşür bu yolculukta. İşte bunu ne kadar çok başarıyor isen, özellikle hayat amacın doğrultusunda, o kadar hayatın içinde anlam verecek şekilde bulunuyorsun. Huzuru ve mutluluğu yakalıyorsun. Şimdi bu yolculukta Allah'ın verdiği beyni zihne dönüştürürken biz aslında çok önemli iki şey yaparız. Birincisi kalbi yüreğe dönüştürürüz. İkincisi beyni zihne dönüştürürüz. Dikkatinizi çekiyorum. Yani beyin zihne, kalp yüreğe dönüştüğü zaman insan insan oluyor ve olgunlaşıyor ve anlam kazanıyorsun. Bu yolculukta bu iki dönüşümü yaparken iki şeyi, bu iki şeyi yaparken iki tür yakıtla yaparız. Birincisi duygularımızdır. İkincisi ise düşüncelerimizdir. Dikkatinizi çekiyorum. Beyin zihne dönüşürken düşünce üretiriz. Kalp yüreğe dönüşürken duygu üretiriz. Ve her iki şey hayatta bizim en çok tutunduğumuz, bizi alıp daha iyi yerlere götüren, hayatta beklediğimiz ya da yaratmak istediğimiz aslında denizde sörf yaparken o beklediğimiz büyük dalgadır. Beynin zihne dönüşmesi için ne yapmamız lazım? Öğrenmemiz lazım. Bilgilenmemiz lazım. Peki kalbin yüreğe dönüşmesi için ne yapmamız lazım? Duygu repertuarımızı zenginleştirmemiz lazım. Şimdi duygu repertuarımızı zenginleştirirsek ve öğrenme içerisinde durursak ne yaparız biz? Ne yaparız? Beynimizi zihne, kalbimizi de yüreğe dönüştürürüz. Şimdi beyin zihne, kalp yüreğe dönüşünce ne olur bir insana baktığımız zaman? Bir kere kişi eyleme geçer. Ne olur? Akış haline geçer. Ne olur? Öğrenme isteği duyar. Ne olur? Güçlü yönlerini keşfeder. Daha ileriye gidersek ne olur? Hayatına anlam katar. Yani tam iyilik halini yakalar kişi. Tam iyilik halini yakaladığı zaman kişi akış haline geçer. Her insan bu noktaya geldiğinde P eşittir P'sini yakalar. Yani içindeki potansiyeli keşfederek zirve performansı yakalar. Bütün bunların neticesinde kişi ne kazanır? Psikolojik sermayesini güçlendirir.
Psikolojik sermayesini güçlendirir. Şimdi psikolojik sermayesini güçlendirdiği zaman kişi, yani beyni zihne, kalbi yüreğe dönüştürdüğü zaman, potansiyelini keşfettiği zaman kişide, kişide bir şeyler olur. Kişiliğinde değişim olur, iyi anlamda. Hayatında değişim olur, ilişkilerinde değişim olur. Yani bu değişim ve gelişim sürecine baktığımız zaman bu sürece girmiş olan kişide e, ne olur? Bir kere her şeyden önce kişi değişir, gelişir, olgunlaşır ve netice itibariyle maneviyatı gelişir, vicdanı gelişir, kişiliği değişir. Dikkatinizi çekiyorum. Ahlak anlayışı daha olgunlaşır, değil mi? Erdemli insan olur. Şimdi erdemli insan hayatta yaşar iken hayata ne katması gerektiğini ve hayattan da ne alması gerektiğini bilir. Şimdi bunu söylediklerimden farklı bir yerde hayatı yaşayan kişi ne yapar? Konfor alanı yaratır kendisine. Konfor alanı. Konfor alanı yaratan kişi atalete düşer. Atalet hareketsizlik halidir. Yani siz yıllar yılı zihinsel atalete düşmüşseniz, yıllar yılı bedensel ve duygusal atalete düşmüşseniz ve kendiniz için muazzam bir konfor alanı yaratmışsanız, hareketsizlik hali içinde yaşamaya alışmışsanız, e, yani yarın sizin için daha iyi olmayacaktır. Neden bunları söylüyorum? Çünkü konfor alanında yaşanmış bir hayatın hikayesi olmaz.